Belki. Başlattı diyor bak. Görüyor musun?
YouTube'una girsene. Gözüküyor mu YouTube'da canlı yayında YouTube'unda? Lan sen YouTube.
Heh, bak gözüküyor şu an. Ama sen şu an görebiliyor musun?
Ha, bende de gözüküyor. Tam bende de gözüküyor.
Tamam. Ama bak ne oluyor biliyor musun? Ben sana onu söyleyeyim.
Hı.
Dur bakayım.
YouTube'da fena delay var ya. Bunu düşürecektik bak unuttuk amına.
Evet ya. Düşürek ne oldu nasıl?
Pretty sure those are bad guys.
Hemen söylüyorum.
Yeah, woo! Don't mess with the amazing Spider-Man! Spider domain is not for the weak.
Abi YouTube Stüdyo'ya gidin diyor. Ha canlı yayın ayrıntılarınıza girin diyor.
Hı.
Canlı yayın gösterge panelinden yayın ayarları öğesine tıklayın. Canlı yayın gecikmesi altından gecikme süresini seçin diyor.
Ugh. İyi oldu onu. Hep hızlı ama hep hızlı yapalım bunu. Tamam sen arka arkaya şey yap.
Ben anladım.
Ben anlarım. Söyle.
Pretty sure those are bad guys.
Canlı yayın paneli he. Öyle bir şey nerede oğlum?
Yani canlı yayın gösterge paneli diyor. Sağdaki menünde tamam. Canlı yayın gösterge panelinden yayın ayarları öğesine tıklayın diyor.
Nerede oğlum? Dur bekle.
Gir bakayım bir canlı yayına tıkla. Canlı yayın gösterge oradan aşağıdan yapabilir misin?
Videoyu düzenle var, analizler var.
Videoyu düzenle ne oluyor lan?
Bu ne kardeşim benim? Dur bekle.
Ee,
Dur dur. Bura.
he,
Abi bu canlı
Watch
canlı yayın
yayın
out, they're headed
başla.
başla tamam.
our way.
Dur şuna bir tıklayayım. Burası.
Yayın ayarları bak. Başta.
Dur. Heh.
Yayın ayarları. Canlı yayın gecikmesi, normal gecikme, düşük gecikme bak aşağıda.
Ha.
Ama onu nasıl açacaksın? Galiba yayını kapatıp mı açacaksın?